2024 yılında birlikte başardığımız tüm başarıları sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyoruz. İnovasyon, müşteri memnuniyeti ve global başarılarla dolu bir yılı geride bırakıyoruz. Haydi şimdi birlikte 2024'e göz atalım. Yenilikçi ürünlerimizle tanıştık. 2024 yılı boyunca RealStone olarak geleceğe yatırım yapmaya ve mutfaklarınızı dönüştürmeye odaklandık. Tasarımın çizim aşamasından hayata geçişine kadar her adımda inovasyonu sizlerle buluşturduk. Angel ve Victoria akıllı granit eviyeler. Ürünlerimizde sadece estetik değil, aynı zamanda teknoloji ve dayanıklılığı da bir araya getirdik. Kir ve leke tutmayan yüzeyler, darbelere ve aşırı ısıya dayanıklılık, antibakteriyel yapılar ve UV dayanımı gibi özelliklerimizle geleceğe yatırım yapıyoruz. Mutfaklarınıza teknoloji ve şıklık katarken yaşam alanlarınızın vazgeçilmezi olmaya devam ediyoruz. 2024'te ürün kataloğumuzu yeniledik. Granit eviyelerden banyo çözümlerine kadar genişleyen ürün ailemizle daha fazla yaşam alanına dokunduk. Artık sadece mutfaklarınızda değil, banyolarınızdayız. Flatstone lavabolarımız, banyolara estetik ve dayanıklılığı yeniden tanımlayan bir yaklaşım getiriyor. Zarif tasarımı, leke tutmayan yüzeyi ve dayanıklı yapısıyla Flatstone, banyolarınızı modernize etmek için tasarlandı. Flatstone lavabolarımız, ince ve hafif yapısıyla banyolarınıza estetik bir dokunuş sunarken, yüksek dayanıklılığıyla uzun ömürlü bir kullanım sağlar. Yeni ürün kataloğumuzda banyolarınıza hem estetik hem de fonksiyonel çözümler sunan geniş bir ürün yelpazesi sizleri bekliyor.
Globalde büyümeye devam ediyoruz. 2024'te Amerika, Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarına ihracat yaparak ürünlerimizi dünya çapında daha fazla eve ulaştırdık. Dünya bizimle tanışıyor, RealStone global başarılarla büyüyor. 2024 yılında müşterilerimizle daha yakın bir bağ kurduk. Yıl boyunca düzenlediğimiz roadshow'larla birçok noktaya ulaştık. Fabrikamızda ağırladığımız değerli misafirlerimizle markamızı daha yakından tanıttık, işbirliklerimizi güçlendirdik. Her adımımızda sizinle olmaktan mutluluk duyuyoruz. Her anınıza değer katarken televizyon dünyasının en sevilen yapımlarıyla yan yana geldik. MasterChef'ten Esra Ezmeci ile Yeni Baştan'a, Fatih Ürek ile Gelin Görümce'den En Hamarat Benim'e, Gelinim Mutfakta, Güzide ile Mutfaktan Sofraya ve daha fazlası. Bu özel işbirlikleriyle ekranlara şıklık, kalite ve dayanıklılığı taşıyoruz. 2024, RealStone için uluslararası başarılarımızı daha da ileri taşıdığımız bir yıl oldu. İlk olarak İstanbul'da düzenlenen Unisera Fuarı'nda yerimizi aldık. Türkiye'nin en büyük seramik, banyo ve mutfak fuarında yenilikçi ürünlerimizle profesyonellerin ilgisini çekmeyi başardık. Flatstone lavabolarımız ve Angel Victoria akıllı granit evyelerimiz tasarımı ve dayanıklılığıyla büyük beğeni topladı. Ardından Dubai Big 5 Global Fuarı'nda uluslararası sahneye çıktık. Orta Doğu'nun en prestijli yapı ve inşaat etkinliğinde ürünlerimizi dünyanın dört bir yanından gelen profesyonellerle buluşturduk. Özellikle yeni teknolojilerimiz ve tasarımlarımız global pazarda dikkatleri üzerimize çekti. RealStone olarak global işbirliklerimizi güçlendirerek dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. İstanbul'dan Dubai'ye uzanan bu yolculuğumuz inovasyon ve kaliteyle daha da büyümeye devam edecek. 2024 yılı sadece iş başarılarıyla değil, aynı zamanda ailemizin büyümesiyle de anlam kazandı. 2024'te sektörün öncüsü olmayı sürdürdük. Bu çabalarımızın Avrasya Kalite Ödülü'yle taçlanmasından gurur duyuyoruz. Daha iyisini birlikte başarmak için çalışmaya devam edeceğiz. 2024 yılını başarılarla geride bırakırken, 2025'te de yenilikçi çözümlerimiz ve global vizyonumuzla yanınızda olacağız.
RealStone mutfaklarınıza ve banyolarınıza değer katmaya devam edecek. Birlikte daha güçlü bir geleceğe.